Herkese merhabalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine çarpanlara ayırma konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda ifadesinin çarpanlarından biri hangisidir demiş. Şimdi burası ortak çarpan parantezine ayırsak mesela her birinde iki katsayısı var ve her birinde de a da var. 2 parantezine alırsam eğer burada 3a kaldı ki çarptığımız zaman 6a kare. Eksi burada 3b kaldı. 6ab gelecek. Eksi 1 kalacak buradan ki 2a ile eksi 1'in çarpımından eksi 2a gelsin. Dolayısıyla bu ifade daha fazla çarpanlarına ayrılmaz. Bu şekilde kalacak. 2a çarpanlarından biri de, diğeri de bu. Şimdi şıklara baktığımız zaman bu şekilde vermiş mi? 3a eksi 3b eksi 1 E şıkkında verilmiş. İkinci soruda ifadesinin eşiti nedir demiş. Şurasını düzenlediğimiz zaman n artı 1 bölü n. Daha sonra şimdi bölme işlemi, bölmeyi çarpmaya çevirip birinci ifadeyi aynen yazdım. Bu şekilde kendi arasında düzenledim. Bölmeyi çarpmaya çevirdim ve n artı 1 yani ikinci ifadeyi de ters çevirip çarpacağım burada. Çarpı n artı 1 geldi. N artı 1'ler buradan sadeleşti ve cevabımız 1 bölü n oldu. Üçüncü soruda ifadesinin eşiti hangisidir? Şimdi burada iki ifadenin kareleri ve farkı olduğuna göre direkt iki kare farkını uygulayacağım. Bu iki ifadeyi toplayıp çıkartacağım. A artı 1 ile A'yı topladım. A artı 1'den A'yı çıkartacağım. Buradan A'lar gidecek. Burada direkt 1 kaldı. Burada da 2A artı 1. Dolayısıyla çarpımlarından yine aynı şekilde 2A artı 1 sonucuna ulaşıyoruz. Dördüncü soruda ifadesinin eşiti hangisidir? Şimdi x kare artı x eksi 2 ifadesini çarpanlarına ayrılabilir mi? Bir bakalım hemen. X kare artı x eksi 2 ifadesini x x dersem 2'ye eksi 1 dersem çarpımlar eksi 2. 2 ile eksi 1'in toplamından da buradaki x'in katsayısı olan 1'i verdi. O zaman bu şekilde çarpanlarına ayrılacak. Yani x artı 2 çarpı x eksi 1 çarpı bir de x artı 3 var. Aynı şekilde payda ayıralım. Burada da 3'e eksi 1 dersem çarpımları eksi 3. 3 ile eksi 1'in toplamı da buradaki 2'yi verdi. O zaman şöyle diyeceğiz. X artı 3, x eksi 1 şeklinde. Şöyle yazayım hatta daha net gözüksün. X, x dedik. Burada 3'e eksi 1 dedik. Bu şekilde geldi. X artı 3, x eksi 1 şeklinde çarpanlarımızı yazdık. Buradan x eksi 1'ler sadeleşti. X artı 3'ler sadeleşti. Geriye sadece x artı 2 değeri kaldı. Beşinci soruda ifadenin en sade şekli hangisidir? Şimdi x kare eksi 1 öncelikle iki kare farkından direkt x eksi 1 çarpı x artı 1 yazabilirim. Burada da 2'ye 1 şeklini açarsam çarpımları 2 toplamları 3'ü veriyor. O zaman burası x artı 2 x artı 1.
Bölme demiş. Şimdi bölmeyi de çarpmaya çevireceğim. Yani birinci ifadeyi kendi arasında düzenledim. Aynen bıraktım sonuçta. Bölmeyi çarpmaya çevireceğim ve bu ifadeyi ters çevireceğim. Yani payla payda yer değiştirmiş olacak. Ve şöyle gelecek direkt. Değişmiş halini yazalım öncelikle. X kare artı 5x artı 6 bölü x kare artı 3x olarak gelecek. Bu ifadeyi ters çevirdim. Bu şekilde yazacağım. Ama düzenleyip de yazmak istediğim için şimdilik buraya yazdım. Şimdi düzenleyerek buraya yazalım. X kare artı 5x artı 6 ifadesini 3'e 2 şeklinde çarpanlarına ayrılır. O zaman burasını x artı 3, x artı 2 şeklinde çarpanlarına ayırdım. Paydadakini de x çarpı x artı 3 şeklinde yazabilirim. Dediğim gibi birinciyi aynen yazdım. Çarpmaya çevirdim. Bu ifade de ters çevirdim. Artık bu ifade pay kısmında pay halindeyken çarpanlarına ayırdık. Bunu da paydaya aldık. Şimdi artık sadeleştirmelerimize bakalım. Mesela x artı 2'ler sadeleşti. X artı 3'ler sadeleşti. Geriye x eksi 1, burada x artı 1'ler de aynı şekilde sadeleşti. Geriye x eksi 1 bölü x değeri kaldı. Şıklarda bu şekilde vermemiş. Kesirlerini ayıralım. X bölü x eksi 1 bölü x. X bölü x'ten 1 yani 1 eksi 1 bölü x cevabımız oldu. Altıncı soruya bakalım şimdi. İfadesinin en sade hali hangisidir? X artı 1'i aynen yazıyorum. X kare eksi x eksi 6 ile şöyle ayırabiliriz. Eksi 3'ü artı 2 dersek çarpımları eksi 6, toplamları x'in katsayısı olan eksi 1'i veriyor. O zaman x artı 2, x eksi 3 şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Burasında eksi 2 artı 1 şeklinde yazdığımız zaman geldiği için x eksi 2, x artı 1 şeklinde yazdık. Burada yine bölme vermiş, çarpmaya çeviriyorum ve burada pay ve payda arasında yer değiştireceğim. X eksi 2 paya çıktı. X kare eksi 9 da paydaya yazacağım ve hatta iki kare farkından ayırarak yazalım. X eksi 3, x artı 3 şeklinde geldi. Buradan x eksi 3'ler sadeleşti. X eksi 2'ler sadeleşti. X artı 1 sadeleşti. Geriye x artı 2 bölü x artı 3 ifadesi kaldı. Yani A şıkkı cevabımız oldu. 7. soru ifadesinin eşiti hangisidir? Şimdi burada şöyle desek, A parantezine alsak burasını, hatta eksi A parantezine alsak mesela, buradaki değerimiz şöyle gelecek. Eksi A parantezine alırsam A eksi 1 olacak ki çarptığımız zaman eksi A kare artı A geldi. Payda da A kare eksi 1. 1'in karesini aldığımız zaman burada 2 kare farkından A eksi 1, A artı 1 oldu. A eksi 1'ler sadeleşti. Geriye eksi A bölü A artı 1 değeri kaldı. 8. soruda aşağıdaki karesel bölgenin köşelerinin her birinde bir birimlik küçük kareler gösterilmiş. Boyalı bölgenin alanı hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi normalde karenin bir kenar uzunluğu x artı 2'ymiş.
Karenin normalde alanı x artı 2'nin karesi. Bundan bu bir birim karelik alanları çıkartacağım. Yani buradaki karenin alanı nedir? 1'in karesinden 1. 4 tane bu alan çıkartıldığı için 4 çıkartıyorum. Ve geriye kalan sonuçta buradaki taralı bölgeyi verecek. Şimdi bunu şöyle düzenleyelim. X artı 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1'den 4. 4'ü de 2'nin karesi olarak yazalım. Ve yine 2 kare farkı oluşturmuş olduk. X artı 2 ile 2'yi toplayacağım. Aynı şekilde çıkartacağım. X artı 2'den 2'yi çıkarttım. Buradan x artı 4. Buradan 2'ler gitti. Çarpı x geldi. Yani cevabımız D şıkkı oldu. 9. soruda tabloda A ve B ifadelerinin karşılıkları gösterilmiştir. A değeri x kare artı y kare, B değeri x artı y'nin karesi eksi 2xy. Buna göre bu oranı istemiş bizden. Şimdi x artı y'nin karesi eksi 2xy bölü x kare artı y kare. Şimdi düzenleyelim. X artı y'nin karesini aldığımız zaman x kare artı 2xy artı y kare eksi 2xy geldi bölü x kare artı y kare. Buradan zaten 2xy'ler gitti. Dolayısıyla pay kısmında x kare artı y kare, payda da x kare artı y kare değerimiz var. Dolayısıyla bu değerler birbirinin aynısı olduğu için sadeleşti ve cevabımız 1 geldi. 10. soruda a artı b eşittir ab eşittir 4 demiş. A kare artı b kare değeri nedir? Şimdi bu ifadeleri şöyle diyelim. A artı B değeri A çarpı B'ye eşit. Aynı şekilde A artı B'nin şimdi şöyle ayrı ayrı yazalım. Bunların hepsi 4'e eşitse A artı B'nin değeri de 4 o zaman. A çarpı B'nin değeri de 4 demek aslında. Bunu kullanalım. Karelerini istediğine göre bu ifadenin her iki tarafında karesini alsam A artı B'nin karesinden A kare artı 2AB artı B kare gelecek. 4'ün karesinden de 16. A çarpı B'nin 4 olduğunu biliyorsak 4 çarpı 2'den burası da 8. 8'i diğer tarafa alalım. A kare artı B kare 16 eksi 8'den 8'e eşit oldu. 11. soruda ifadesinin eşiti hangisidir demiş. Şimdi x eksi y kök x artı kök y. Biz bu ifadeden kökleri nasıl elde edebiliriz? Şöyle düşünelim hemen. X'i kök x'in karesi yazsam sonuçta kök x'in karesi yine x'tir. Y'yi de kök y'nin karesi yazarsam yine aynı şekilde burası y. Bunları köklü hale dönüştürdüm aslında. Paydadaki ifadeyi de aynen yazıyorum. Şimdi burada kareleri olduğu için ve fark olduğu için iki kare farkını kullanacağım. Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y bölü paydada da kök x artı kök y değerimiz var. Kök x artı kök y'ler sadeleşti. Geriye sadece kök x eksi kök y değeri kaldı.
12. soruda t artı 1 bölü t 3'e eşitse karelerini sormuş. Karelerin toplamını. Hemen bu ifadenin her iki tarafında karesini alalım. T'nin karesi artı 2 çarpı 1. çarpı 2. artı ikincinin karesinden yani 1 bölü t'nin karesi eşittir 3'ün karesinden 9. Burada t çarpı 1 bölü t'den t'ler sadeleşti ve ortada sadece 2 kaldı. Geriye kalan ifadelerimiz t kare artı 1 bölü t kare. Bu 2'yi de karşı tarafa aldığım zaman 9 eksi 2'den istediği ifade direkt 7'ye eşit oldu. Devam edelim. 13. soruda iki gerçel sayının toplamı 12 demiş. 2, x ile y olsun o sayılar. Toplamları 12. Çarpımları 24 demiş. Kareleri toplamı a. Yani x kare artı y karenin a olduğunu soruyor ve bize de bunu istemiş. O zaman burada x artı y'nin karesini alsam x kare artı 2xy artı y kare 12'nin karesinden 144 geldi. X çarpı y'nin 24 olduğunu biliyorsak o zaman burası da 48 oldu. X kare artı y kare 48'e diğer tarafa aldığımız zaman 144 eksi 48 değerimiz gelecek. Dolayısıyla buradan da çıkardığımız zaman x kare artı y kare değeri 96'ya eşit oldu. 14. soruda ifadesinin çarpanlarından biri hangisidir? Şimdi yine gruplandırarak çarpanlarına ayıralım burada. Mesela x üzeri 4 ve x üzeri 3'te ortak olarak 3 tane x var. Yani x küp parantezini aldığım zaman burada bir tane x, burada x küpün katsayısı olan eksi 1 geldi. Çarptığımız zaman x üzeri 4 eksi x küpü elde ediyoruz. Artı x kare eksi 1 de şöyle açalım. 2 kare farkından x eksi 1, x artı 1 şeklinde açtım. Şimdi bu iki ifadede yine ortak değerler var. X eksi 1'ler ortak. X eksi 1 parantezine alırsak x eksi 1'in katsayısı burada x küp. Artı x eksi 1'in buradaki katsayısı ise x artı 1 geldi. Çarpanlarından biri sormuş. Bu da bir çarpan. Bu da bir çarpan olduğu için bize x eksi 1'i verdiği için cevabımız A şıkkı oldu. 15. soruda ifadesinin çarpanlarından biri hangisidir? Şimdi bunların hepsinde de MN var mı ona bakalım. Mesela buradaki değerimizde M çarpı N, mesela 2 tane N var. Burada N çarpı M kare. Bunları yine ortak parantezlere almaya çalışsak mesela şöyle söyleyelim. Her birinde aslında M var. Öncelikle hepsinde M olduğu için M parantezine alsam burada n kare kaldı. Daha sade hale getirelim ki hangi ikiliyi gruplandırabiliriz ona bakalım. Hepsinde M olduğu için M parantezine aldım. Burada n kare. Burada eksi M kaldı. Burada bir tane M aldım. Bir tane daha M kaldı. Yani M çarpı N kaldı. Eksi burada da N kaldı. Daha sonra bu içeride de tekrar paranteze almaya çalışsak. Mesela şöyle diyelim birinci ve dördüncü de N'ler N parantezine alsak burada. Yani N kare ile eksi N'de N parantezine alsam N eksi 1 olacak. Artı diyelim burada da M parantezine alsam N eksi 1 gelecek. Yani tekrarlıyorum burada N kare ile N arasında N'ler ortak olduğu için N parantezine aldım.
N kareden geriye n kaldı. N'den de geriye eksi 1 kaldı. Çarptığımız zaman n kare eksi n. Birinci ve dördüncüyü bu şekilde elde ettim. Ortadaki kısımlarda da m'ler ortak olduğu için m parantezine aldım. M'nin katsayısı burada n. Buradaki m'nin katsayısı ise eksi 1. Bu şekilde ortadaki ifadeyi düzenledik. Daha sonra burada da tekrar n eksi 1'ler ortak olduğu için n eksi 1 parantezine aldım. N eksi 1'in katsayısı burada n. N eksi 1'in katsayısı ise burada artı m. İlk başta da bir m çarpanımız vardı. Onu da unutmadan yazalım. O zaman çarpanlarımız m, n eksi 1 ve n artı 1 artı m şeklinde geldi. Çarpanlarından biri hangisidir demiş. Bize buradaki m artı n'yi verdiği için cevabımız D şıkkı oldu. 16. soruda aşağıda KLMN karesinin içindeki A ve B bölgeleri birer karedir. Kenar alan bağıntıları ile şekildeki bilgiler yardımıyla özdeşliklerden hangisi elde edilir? Şimdi burada şöyle söyleyelim. Bunların birer kare olduğunu söylemiş. Ve bu karenin alanından, şimdi şöyle diyelim, burası y ise burası x aslında. Dolayısıyla ben buradaki ifadede şöyle söyleyebilirim. Mesela y'nin bu ifadeyi mesela b'yi bulmuş olsam b değerimiz aslında burada nedir? Y kare. Buradaki değerimiz x kare. A değeri burası da. Şöyle yazalım. Tamamını burada toplamaya çalışıyorum. Buradaki değerimiz y kare. Buradaki değerimiz x kare. Burada da burası y, burası x olduğu için y çarpı x. Burada burası y olduğu için y çarpı x artı y çarpı x diyelim. Elimizde o zaman x kare var. Y çarpı x, y çarpı x'ten iki tane y çarpı x var. Artı bir de x kare var. Bu ifade aslında nedir? Karenin bir kenar uzunluğu da x artı y sonuçta. X artı y'nin aslında karesi bize bunların ayrı ayrı, yani buradaki B şeklinin, A şeklinin, buradaki boş olan kısımları topladığımız zaman bütün karenin alanı eşit oldu. Bütün karenin alanı bir kenar x artı y olduğu için x artı y'nin karesi bütün karenin alanı. Aynı şekilde bu 4 tane bölgeyi topladığımız zaman da x artı y'nin karenin açılımına eşit oldu. O yüzden de elde ettiğimiz özdeşlik x artı y'nin karesi olacak. Evet arkadaşlar, böylece ikinci testimizde tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.